Şöyle bir düşünelim. Paranın hiç olmadığı bir dünya. Mümkün mü? Yani her şeyin parayla değil de tamamen güven ve iyilikle yürüdüğü bir toplum. Kulağa ütopik geliyor, değil mi? İşte bugün Stefan Zweig'ın o müthiş kısa öyküsü Anton'a dalacağız. Bu öykü tam da bu soruları kurcalıyor ve bizi bambaşka bir düşünce deneyine sürüklüyor.
Hikaye, Zweig'ın şu müthiş tespitiyle başlıyor. Gerçekten de zor. İşte Zweig bizi tam da bu imkansız gibi görünen iki şeyi başarmış olabilecek bir adamla tanıştıracak.
Peki bu gizemli adamla nasıl tanışıyoruz? Aslında her şey çok sıradan, hatta beklenmedik bir olayla başlıyor. Sıkıntıdaki bir köpekle. Anlatıcımız köpeğiyle gezintiye çıkmış, her şey normal. Ama köpek bir anda huysuzlanmaya başlıyor. İşte tam o sırada pejmurde kılıklı, 30 yaşlarında bir adam beliriyor. Ama durun, aklınıza hemen dileneceği gelmesin. Hayır, o yardım etmek için orada.
Adam o kadar kendinden emin ve nazik ki köpeği sakinleştiriyor, keneyi ustalıkla çıkarıyor ve sonra hiçbir şey söylemeden, ne bir teşekkür ne de bir karşılık beklemeden çekip gidiyor. Anlatıcı şaşkınlıktan dona kalıyor. Teşekkür bile edemiyor. Kimdi bu adam? Nereden çıkmıştı?
İşte bu tuhaf karşılaşma anlatıcının aklına bir soru tohumu ekiyor ve bu soru peşini bırakmıyor. Üstü başı dökülen, belli ki hiçbir şeyi olmayan bir adam nasıl bu kadar sakin, bu kadar kendinden emin ve amaçlı olabilir?
Biraz araştırınca adamın adının Anton olduğunu öğreniyor. Ama öğrendiği her yeni bilgi gizemi çözmek yerine daha da büyütüyor. Çünkü Anton'un hayatı bildiğimiz hiçbir kurala uymuyor.
Anlatıcı aşçısına soruyor. Bu Anton ne iş yapar? Aldığı cevap ise inanılmaz. Hiçbir iş yapmaz. E nasıl geçinir peki? Cevap daha da tuhaf. İnsanlar ona ihtiyacı olanı verir. Öylece karşılıksız.
Bunun üzerine anlatıcı Anton'u gözlemlemeye başlıyor. Ve görüyor ki Anton'un gerçekten de bir rutini var. Bütün gün kasabada dolaşıyor, nerede bir eksik, nerede bir ihtiyaç varsa onu görüyor ve kimse istemeden sessizce hallediyor. Bir arabanın tamire mi ihtiyacı var, Anton işaret ediyor. Birinin ayakkabısı mı sökülmüş, tamir ediyor. Bir ziyafette garson mu lazım, o hizmet ediyor. Tek derdi faydalı olmak.
Ama işin kilit noktası şu. Yaptığı işler karşılığında o gün ve ertesi gün yetecek olandan bir kuruş fazlasını asla kabul etmiyor. Eğer cepleri doluysa, yani o günlük ihtiyacını karşılamışsa tek bir kuruş bile almıyor. Düşünebiliyor musunuz? Onu motive eden şey para biriktirmek değil, sadece o anki ihtiyacını karşılamak.
İşte o zaman anlatıcının kafasında bir şimşek çakıyor. Anton aslında ekonomiyi reddetmiyor. Hayır, o kendi ekonomik modelini yaratmış. Çok daha insani, çok daha farklı bir sistem bu.
Anton'un sistemi şöyle işliyor. Parasını bir bankaya yatırmak yerine yaptığı iyiliklerle toplumun kalbine iyi niyet ve minnettarlık yatırıyor. Ve biliyor ki ihtiyacı olduğunda bu hesaptan istediği kadar çekebilir. Yani bakın, normal bir hayatta ne yaparız? Para kazanırız, bankaya yatırırız, sonra harcarız. Anton'un sisteminde ise durum bambaşka. İyilik yapıyor, topluma güven yatırıyor ve ihtiyacı olduğunda bunu geri alıyor. Onun serveti bankadaki parası değil, insanların ona duyduğu minnettarlık. Ve en ilginci ne biliyor musunuz? Bu sistem tıkır tıkır işliyor. Anton kasabada bir dilenci gibi değil, adeta mülkünü teftiş eden bir toprak sahibi gibi geziniyor. Herkes ona selam veriyor, her kapı ona sonuna kadar açık. Aslında bankada parası olan pek çok insandan daha özgür ve daha güvende. Peki, teori güzel de pratikte bu iş nasıl yürüyor? Şimdi, anlatıcının bizzat yaşadığı bir olaya bakalım, Anton'un felsefesiyle birebir karşılaştığı o ana. Anlatıcının evinde bir oluk sızdırıyor. Kimi çağıracak? Tabii ki Anton'u. Zaten kasabada birini bulmak için resmi bir yere gitmenize gerek yok. Haber Anton'a bir şekilde ulaşıyor. Anton geliyor, işi 2 saatte mükemmel bir şekilde hallediyor ve tam gitmeye hazırlanıyor. Anlatıcı ona 6 şilin uzatıyor. O gün için oldukça iyi bir para. Ama Anton ne yapıyor dersiniz? Sadece 2 şilin alıyor. Neden mi? Çünkü o günkü ihtiyacı sadece o kadar. Daha fazlası onun için bir para değil, bir yük. Ve sonra asıl olay başlıyor. Anton, paranın geri kalanını reddettikten sonra tek bir şey istiyor. Eski bir palto. Anlatıcı hemen eski kıyafetlerini getiriyor. Anton ihtiyacına uygun bir tane seçiyor. Peki ya gerisi? İşte burası inanılmaz. Geri kalan kıyafetler için hemen kafasında bir plan yapıyor. Şu ceket falancaya iyi olur, bu pantolon da filancanın tam ihtiyacı. Yani sadece kendi ihtiyacını karşılamakla kalmıyor, aynı zamanda kaynakların doğru kişilere dağıtılması için bir aracı oluyor. Giderken de anlatıcıya dönüp şöyle diyor. İyi bir adamsın, doğrusu bunları veriyorsun. Anlatıcı için bu basit ve samimi cümle, aldığı bütün edebi övgülerden çok daha değerli. Çünkü Anton, basit bir alışverişi bir topluluk dayanışmasına dönüştürmüştü.
Peki, bütün bu hikayeden sonra akıllarda kalan o büyük soru ne? Yani tek bir adamın, Anton'un bu sıra dışı hayatı bizim modern dünyamız için ne ifade ediyor?
Anlatıcı için Anton, para için endişelenmenin ne kadar anlamsız olduğunu gösteren canlı bir ders olmuş. İhtiyaçları sadece o güne sınırlamanın getirdiği o inanılmaz huzuru fark etmiş. Anton'un hayatı, bizim sürekli geleceği düşünüp kaygılanan zihnimiz için adeta bir panzehir gibi. Hikaye bizi daha da ileriye götürüyor ve şunu sorduruyor. Düşünsenize, herkes bu karşılıklı güven sırrını çözseydi. Acaba polise, mahkemelere, hapishanelere, hatta paranın kendisine bile ihtiyacımız kalır mıydı?
Ve işte Zweig'in bize bıraktığı son düşünce. Eğer herkes onun gibi yaşasaydı, elinden geldiğince verip sadece ihtiyacı olanı alsaydı, bu karmaşık ekonomik sistemimiz biraz daha iyi bir yer olmaz mıydı? Bu soru, bizim kurduğumuz bu dünyaya atılmış bir meydan okuma aslında ve belki de olabilecek bambaşka bir dünyanın kapısını aralıyor. Ne dersiniz, mümkün mü?